Türk Dünyası Mühendisler ve Mimarlar Birliği Kültür ve Sanat Şehri Kütahya'da şube merkezinin açılışı yapıldı. Türk Dünyası Mühendisler ve Mimarlar Birliği Kütahya Şubesi'nin açılışında 2024 Ceditler ruhuyla dilde, fikirde, işte birlik anma yılı etkinlikleri çerçevesinde Kütahya İl Kültür Turizm Müdürlüğü Konferans Salonu'nda Kültür ve Tarih Birlikteliğinde Ortak Türk Alfabesi'nin önemi ve birliğimizin Türk dünyasındaki çalışma alanları etkinliği düzenlendi. Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Türk Dünyası Mühendisler ve Mimarlar Birliği Genel Sekreteri Doktor İlyas Demirci, birliğin Türkiye'de 6 şubesinin olduğunu, dünyada da toplam 36 temsilciliğinin bulunduğunu ifade etti. Şanlı ecdadımız bu geleneği devam ettirmiş, biz de bunu sürdüreceğiz diyen Türk Dünyası Mühendisler ve Mimarlar Birliği Genel Sekreteri Doktor İlyas Demirci, tarihte atalarımızın iz bıraktığı bütün topraklarda biz muasır medeniyetler seviyesinin üzerine yeniden çıkabilmek adına oluşturulmuş Türk Dünyası Mühendisler ve Mimarlar Birliği'nin bu güzide binasının açılışını yaptık dedi. Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Türk Dünyası Mühendisler ve Mimarlar Birliği Kütahya Şubesi'nin açılışında konuşan Kütahya Eski Belediye Başkanı Alim Işık, Kütahya olarak dünya kenti olmak istiyorsak iddialı olmak zorundayız. İddialı olmak için de birbirimize inanmalı, güvenmeli ve kenetlenmeliyiz. Kütahya gibi ülkesine ve milletine sevdalı insanların çok olduğu bir ilde böyle bir şubenin açılması şehrimize değer katacaktır dedi. Kütahya Eski Belediye Başkanı Alim Işık, Türk Dünyası Mühendisler Mimarlar Birliği'nin Yerel Yönetimler Komisyon Başkanlığı gibi bir sorumluluğum da var. O sorumluluk ve ünvanla birliğimiz 2 ay kadar önce Türkmenistan'da yeni inşa edilmiş, son teknolojinin en güzel örneklerinin olduğu Akıllı Şehir Açılış Programı'na Cumhurbaşkanlığı özel davetiyle Birlik Başkanımız, Yönetim Kurulu üyelerimiz ve belediye başkanı olarak şahsım gittik. Türkiye'den tek bir belediye başkanı katıldı, o da şahsımdır. Orada birliğimizin ne kadar etkin ve gerçekten ne kadar ulvi görevler üstlendiğini görmüş, şahit olmuş bir hemşehriniz olarak konuşuyorum. Devletine, milletine, ülkesine, ülküsüne sahip çıkmış insanların en çok olduğu il Kütahya. Elbette ülkemizin her şehri değerli ve kıymetli ama Kütahya'nın bir misyonu var. Kuruluşun kenti burası dedi.
Osmanlı'nın kurulduğu mübarek toprakların ve Kurtuluş Savaşı'nın verildiği toprakların bulunduğu böyle bir şehirde Türk Dünyası Mühendisler ve Mimarlar Birliği'nin şubesinin faaliyet göstermesi kadar doğal bir iş olamaz. Çünkü mühendislik mesleği, teknik meslek bir lokomotif gibi düşününüz.
Trenin lokomotifidir. Üreten her toplum başka ülkelere ürettiğini satar. Oralardan döviz esası borçlanma varsa bunu ancak böyle üretebilir. Fikrini, imalatını başka yerlere üreterek gerçekleştirebilir.